Tire Belediyesi tarafından 5 gün önce başlatılan kavşak çalışması sona erdi. Belediye basın birimi bölgedeki trafiği önemli ölçüde rahatlatacak kavşağın havadan görüntülerini paylaştı. Tire Belediyesi yıllardır şehrin en tehlikeli noktalarından biri olan ve her yıl onlarca kazaya sahne olan kavşakla ilgili çalışmayı bugün bitirdi. Turgut Özal Bulvarı, Mehmet Güvensay ve Ayasofya caddelerinin kesiştiği noktada yer alan kavşak, bölgedeki trafiği düzenleyerek hem yayalar hem de sürücüler için daha güvenli hale getirecek.
Tire Belediyesi ilçede bir kanayan yaraya daha neşter vurdu. Turgut Özal Bulvarı'ndayız şu an. Bildiğiniz gibi burada yılda onlarca kaza oluyordu ve biz bu kaza haberlerine de geliyorduk. Buranın bir kavşağa ihtiyacı vardı ve Tire Belediyesi bu iş için kolları sıvadı ve buraya kavşak yapıldı. Özellikle sömestr zamanı seçildi. Trafiğin yoğun olmadığı bir dönem seçildi. Ve gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede neredeyse 5-6 gün içerisinde bu kavşak bitti. Şöyle kavşağı kameraman arkadaşım göstersin. Bu kavşak sayesinde burada trafik yoğunluğu azalacak ve artık kazalara da davetiye çıkmamış olacak.
Geçtiğimiz cuma günü Tire Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleriyle birlikte ilk kazma vurularak çalışma başladı. Çalışmaları bizzat takip eden Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, kavşağın yarı yıl tatili bitmeden bitirileceğini söylemişti. Kavşakta mesai mefhumu gözetmeden çalışan ekipler rekora imza attı ve 5 gün gibi kısa bir sürede kavşağı tamamladı. Söz konusu kavşağın pek çok kazaya sahne olduğunu hatırlatan Başkan Duran, kavşak yapımı sürecini anlattı ve çalışmalarla ilgili son durumu aktardı.
Efendim, burası şehrimizin trafiğinin en yoğun olduğu noktalardan bir tanesi. Maalesef birçok trafik kazasına ve hatta çok üzülerek söylemek isterim ki bir tane de ölümlü kazaya sebep olmuş olan bir bölgemizdi. Büyükşehir Belediye'mizin burayı devralmasından sonra Büyükşehir Belediye'mizin olurlarıyla ilçe belediye olarak buradaki kavşak çalışmasını başlattık. Bugün sanıyorum 5. günümüz ve 5. günde inşaat kısmını toparladık. Sadece kavşak değil, Ayasofya Caddemizdeki yol çalışmasını da toparlamak üzereyiz. Ayasofya Caddemizde orta refüjün yeri yanlış yapılmış. Onu proje kapsamında olması gereken yere getirdik. Şu anda da elektrikçi arkadaşlar aydınlatma ve trafik lambalarıyla ilgili elektrik altyapısına başladılar. İnşallah bugün de onu toparlayacaklar. Bu arkamda görmüş olduğunuz kavşağı dün sabah 8 itibariyle kazmaya başladık. Akşam 8 itibariyle de bitirdik ve halkımızın hizmetine sunduk. Kendi aramızda buraya da bir gün kavşağı dedik. Bir gün içerisinde bitirdiğimiz için önemli bir yaraya merhem sürdüğümüzü, önemli bir derde derman olmak için uğraştığımızı ve başardığımızı düşünüyoruz. Bu kavşağın yapımında gece gündüz demeden, mesai mefhumu gözetmeden Çalışan, uğraşan tüm mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Havalar çok soğuk gidiyor. Havalar daha uygun, daha tatlı bir vaziyete geçtiğinde Park Bahçe Müdürlüğümüz ekipleri de burada buraya yakışan bir peyzaj çalışmasını ortaya koyacaklar. Hatta bu kavşağın ortasına da şehrimize yakışan güzel bir objeyle bu güzelliği daha da arttırmak istiyoruz.